Alur işaret keyden gider ne var?
Ez ê berê
Tamam. Kara
Ez ê berê navê xwe bêm Kurmancî peyvim.
kurmancı beypive. Tu zani. Rahat biraz var bişler.
Na fark nakiş min re.
E tamam.
Tirkî peyvim yani fark nakiş min re.
E tamam.
Ben Çınar'dan kalıyorum, Ramazan Varol. Burada en işlek caddesinde benim dükkanım var. Ticaretle uğraşıyoruz. Burada son 2 ay, 3 aydır dükkanlarımız soyuluyor. Hırsızlar başladı yani Çınar'ın içerisinden. Bu akşam saat 3 civarında arka tarafta bizim personel yattığı yerde, ön tarafta yol üstünde, böyle de gördüğünüz yol üstünde bu kapıyı kırılarak içeriye giriyorlar. Mobese kamerası karşı tarafta olduğu halde, bizim dükkanın kamerası olduğu halde söküp götürüyorlar eşyalarımızı.
Kamerayı söküp götürüyorlar değil mi? Kamera ve kasayı.
Evet, kamera ve kasası söküp götürüyorlar. Şeyler belli olmasın diye, delil bırakmamak için söküp götürüyorlar.
Delil bırakmama.
Ondan sonra bizim en pahalı malzemelerimizi, mesela jeneratör 7,5 kava, dalgıçlarımızı götürmüşler.
Ne götürmüş?
Burada gördüğünüz gibi hidrovanı götürmüşler. Diğer makinalarımızı götürmüşler. Birkaç makine daha götürmüşler. En pahalı şeyler hangisiyse onları alıp götürmüşler. Bekçi olduğu halde
Kasadan bir şey götürmüşler mi?
kasada 200 lira civarında para götürmüşler. Yedek anahtarlarımızı hepsini götürmüşler. Ondan sonra yani ben
Peki ne kadarlık bir zararınız var?
10 milyar civarında zararımız olmuş. Geçen 2 ay önce de bizim arkada depo var. Onu da sökmüşlerdi. Yeni oraya da girdiler.
Orada girdiler.
Orada da bizim su tezatlarımız var, malzemelerimiz var.
Peki orada ne kadarlık bir zararınız oldu?
Orada da 1,5, 1,5 civarında zararımız oldu.
Peki o olayın suçları yakalandı mı?
Hayır, hayır. Emniyeti çağırdım. Yeni emniyet geldi. Araştırma yaptılar. Maalesef bir şey elde edemedik. Öyle duruyoruz artık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz burada. Çok mağdur durumdayız. Yani bunu gereken yerler, gereken ilgilenmesini istiyoruz. Artık yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani dükkanı kapattık mı eve mi gidelim yani? Yani bilmiyorum artık yani neyin nesidir burası. Bir de Çınar'ın en işlek caddesi Mobese kamerası var. Bizim kameralarımız var. Alım götürüyorlar, adam gelip söküyorlar, elini salla salla Çınar'ın içinde çıkıp gidiyorlar. Yani bu neyin nesidir?
Caddede bekçi olduğunuzu da belirttiniz değil mi?
Evet, evet, caddede bekçi olduğu halde yani gelip söküp götürüyorlar.
Caddede bekçi olduğu halde yani bu iş bilmiyorum yani artık şaşırdık yani. Gerçekten şaşırdık yani benim bilmiyorum yani.
Yalnız sanki son günlerde bu caddede epey bir hırsızlık faaliyetleri olmuş değil mi?
Evet, bizim karşıdaki komşu da o da 2 ay önce soyuldu. Arkada bir 100 metre ileride orada da aynısı oldu.
Aşağıda da herhalde kamyonların benzin depolarını boşaltmışlar.
Kamyonların depolarını boşaltıp götürdüler yani. Bilmiyorum yani Çınar'ın içinde bu kadar yani işlek caddesi, mobese kamerası olduğu halde nasıl oluyorsa bilmiyorum yani. İnsan yani biraz tuhaf oluyor yani bu kadar olmaz yani. Yani neyin nesidir bu, neyin nesidir, ne yapıyorlar bunlar?
Buradan yani yetkililere sesleniyorsunuz değil mi?
Yetkililere sesleniyorum. Yetkililer bunun önlemesini almasını istiyorum. Önlemesini almasa biz kapatıp evimize gideceğiz artık yani. Evimize gidecek yani. Burada 10 milyar civarında bir zararım olmuş. Ben bir yılda 10 milyar kazanmıyorum burada. 2 tane işçim var. Yani bu neyin nesi bilmiyorum ben. Anlamadım yani, şaşırdım ben bu işte yani. Şaşırdım ben yani, bilmiyorum yani. Yani bu kadar yani şey, bu kadar işlek caddesinde gelip de burayı soyulup gidiyorlar. Bir de mobese kamerası, yani bunu önemli söylemek istiyorum. Mobese kamerası olduğu halde. Mobese kamerası olduğu halde yani mobese kamerasının anlamı nedir yani? Anlamı nedir? Anlamı nedir ki bana söylesinler anlamı nedir? Bir mobese kamerası olduğu halde yani o mobese kamerası her şeyi tespiti yapabilir. Yapabilir yani, o kimse çıkartılabilir yani. Yani ilhassa bırakıp gidelim mi yani? Bir iş yapmayalım mı? Diyor ki iş yapmıyorlar. İş yapıyoruz. Burada hırsızlık başladı artık. Yani bunu önemli arz ediyorum. Yani yetkililer bunun önlemesini almasını istiyorum. Önlemi almasa daha büyük şeyler olması olacak yani burada. Daha büyük şeyler olacak. Yani adam gelip akşam dükkanı kapatıp evine gidiyor. Burada yatacak hali yok ki sabaha kadar.
Tamam.